Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kasaba alanında barınak kısmı nasıl açılır onu göstereceğim. Ve iki hesabımda da kasaba alanından bahsedeceğim. Birkaç arkadaşlarımız yorumlara yazmış. Ben de böyle kasabaya çok özen göstermiyorum gerçekten. Diğer hesabımda daha çok özen gösteriyorum. Bu hesabımda çok fazla böyle adapte olamadım. Dediğim gibi sadece görevleri yapıp çıktığım için böyle şey yapamamıştım. Ama benim de bu kısımdaki barınak alanım açık değil ve böyle ittirdiğimde hala da geri, geri kısma gidemiyorum. Çünkü barınak alanım aktif değil. Ben de dedim ki sizlerle beraber hem barınak alanının nasıl açıldığını göstermiş olacağım. Hem de böyle ben de artık bir tamamen katılayım, bulmaca parçalarım vesaire açılsın benim de. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Şimdi burası benim yedek hesabımın kasaba alanı. Ben burada 4. şöhret seviyesindeymişim. Ekstra olarak da bu kısma girdiğimizde zaten mesela 5. şöhret seviyesinde oda kahvaltı açılacakmış vesaire. Yani burada 13. şöhret seviyesine kadar aktif olmak için binalar mevcut. Mesela ben diğer hesabımda 14. şöhret seviyesindeyim. Tabii ki de oradaki kasaba alanımı da göstereceğim. Daha sonrasında 14. Şöhret seviyesine geçtiğim için artık herhangi bir bina vesaire yok. Burada da aynı şekilde mesela burada geçmeme ne kadar kalmış? 18 puan kalmış. Muhtemelen yani kısa bir süre içerisinde geçerim. Hatta şuradaki hemen dolduralım şeylerimizi, şöhret seviyelerimizi de kazanalım. Burada 7 kalmış mesela. Kesinlikle bunlar da işlemlerini gördükten sonra 5. şöhret seviyeme geçerim ve buradaki bir tane daha oda kahvaltı makinemi alırım. Ama mesela eğer oda kahvaltı diyorum, kasaba alanını aktif bir şekilde kullanmak istiyorsanız öncelikli olarak çok sık ziyaretçileri karşılayıp yerlerine yerleştirmeniz gerekiyor. Ve mesela ekstra ekstra bir alan olması gerekiyor. Şimdi kişisel trenim açıldı. Kişisel trenimdeki kapasite ilk de normalde 1'di. Daha sonrasında ben yükselttim. Bu kasaba alanı genellikle böyle etkinliklerde daha aktif kullanılabiliyor tabii ki de. Mesela buradaki kişisel treni kullanma amaçlarımızdan biri bazen Farm Fest'te istiyor. Diyor ki kişisel trenden şu kadar kişi bindir diyor. Böylelikle günlük görevimizi tamamlamış oluyoruz. Ekstra olarak bildiğiniz üzere tabii ki de şeyler devam ediyor. Derbiler devam ediyor. Şimdi mesela derbideki mesela bir tanesine tıkladığımda diyor ki kasaba ziyaretçisi görevi. Kasaba ziyaretçilerinin bina isteklerini gerçekleştir ve ödülleri topla diyor. Bu arada hemen şuradan bir tane daha görev almak istiyorum. Şimdi ben mesela diğer hesabımda kasaba ziyaretçi görevlerini çok seviyorum. Neden? Buradaki kasaba ziyaretçilerini derbi zamanı gelmeden öncesinden biriktiriyorum. Mesela burada 15 tane benim ziyaretçi kapasitem varmış. Tabii ki de ben bunları doldurabiliyorum.
Ben derbi öncesi tüm hepsinin hizmetlerini gördükten sonra şurada hazır yazan kısımda bekletiyorum ve ödüllerimi toplamıyorum. Derbi zamanı ne yapıyorum? Alıyorum bu şeyleri, işte teker teker ödülleri topla diyorum. Şimdi göstereceğim diğer hesabımda. Daha sonrasında direkt görevim tamamlanmış oluyor. Yani kasabada derbi görevleri çok rahatlıkla biriktirdiğimizde yapılabiliyor. Kişisel trenin amacı da bu. Kişisel trende istediğimiz, işte mesela kendi hesabıma giriyorum. Burada benim yolladığım gördüğünüz gibi var işte şeylerim, beklettiğim ziyaretçilerim. Ve burada benim kişisel tren kapasitem 2. Diğer hesabımda 4. Ben bunları burada tıkladığımda, kendime gönderdiğimde birer tane makinalarda görev yapmış olacaklar ve daha sonrasında da hizmetleri hazır olmuş olacak. Bakkal her zaman daha kısa sürede bitiriyor. Gördüğünüz üzere 57 dakika, diğerleri 2 saat. Tabii ki de diğer makineleri aldığımızda daha da süreleri artıyor. Ben o yüzden genellikle bakkalları tercih ediyorum ve böylelikle 1 saatte görevlerimi bitirip ben de işte burada diyelim burada aldığım gibi görevlerimi hızlıca bitirmiş oluyorum. Tabii ki bir sürü görev var. Yani mesela özellikle insan seçiyor, diyor ki mesela şu işte minimalde olan bir insana hizmet et diyor vesaire. Bu tarz görevlerimizi bitirmiş oluyoruz. Onun haricinde kasaba seviye atlamak için, etkinliklerde kullanılmak için işte diyelim genişletme malzemeleri veya ağıl ambar malzemeleri verdiği zaman bize de çok güzel etkisi oluyor. Onun haricinde bu şekilde, yani benim kasabayı kullandığım şeyler bu yönde. Etkinliklerde kullanıyorum ve işte derbilerde kullanıyorum. Şöhret seviyemi arttırarak, alanlar açarak daha da güzelleştirmek yolundayım şu anda. Onun haricinde bu hesapta çok fazla dediğim gibi özen göstermedim. Kişisel trenin zamanları var. Mesela şu an tıklayamıyorum bile. Mutlaka tıklamam lazım aslında ama mesela şuraya bakıyorum. Burada yükseltmem gereken bir sürü şey var. İşte tren geldiğinde 5 tane sürekli bize insan bırakıyormuş, ziyaretçi bırakıyormuş. Benim bunları yükseltebilmem için buradaki olayları, işte malzemeleri elde etmem ve yükseltmem lazım. Daha sonrasında bu trenin yolcu sayısı. Burada trenin yolcu sayısında sürekli bıraktığında bize ziyaretçi kapasitemizin de uygun olması gerekiyor. Buradan da sürekli ziyaretçi belediye binasını yükseltmemiz gerekiyor. Ama burada şöyle şanslıyız. Birer tane değil, üçer tane artıyor. Bunlar tamam olduktan sonra kasaba kapasitesini açmış oluyoruz. Bu da ne demek? 6 saatte bir ziyaretçiler gelip buraya bırakabiliyor. Benim de belediye binam rahatlıkla bunları karşılayabiliyor. Ne kadar hizmet vermesem de şu anda burada dolanıyorlar. Ekstra olarak kişisel trenim de 6 saatte bir geliyor. İsterseniz kişisel trenin mahalle arkadaşlarındaki ziyaretçileri arttırabilir. İster de bakım süresini kısaltabilirsiniz. Onlar da bu şekilde işte dökümcülerden yapılabiliyor.
Yani böyle ekstra ekstra şeyler gerçekten. O yüzden birazcık uğraş gerektirebiliyor. Hem bunları yükseltiyorsunuz, belediye binasını, buradaki işte ziyaretçi trenini ve buradaki ziyaretçi kişisel treni, buradaki de tren istasyonunu yükseltebiliyorsunuz. Ve ekstra olarak ilk açıldığında buradaki binalar genellikle birer tane oluyor. Burada da yükseltmeniz gerekiyor. İsterseniz altın verme oranını yükseltebilirsiniz. İsterseniz de burada işte hızlıca bir şekilde ek ziyaretçi. Bakın mesela burada 2 tane açmışım. Burada 2 tane açmışım. Burada da 3 tane açmışım. Yani o yüzden kasaba birazcık zor ve uğraşlı. Gerçekten zaman vermeniz gerekiyor. Onun haricinde yani bu alanları istediğiniz zaman açabilirsiniz. Diğer alanlardan feragat ettiğiniz zaman. Çünkü burada da hem işte işaret kazığı isteyebiliyor, hem tapu isteyebiliyor, harita parçası isteyebiliyor. Bazı alanlarda tokmak da istiyor. Mesela bu alanda tokmak da istiyor. Ve mesela şu an ekstra olarak buradaki denizde gördüğünüz üzere ödüllerinizi de kazanabiliyorsunuz. Mutlaka buraya da uğramayı unutmayın. Mesela benim diğer hesabımda da plaj alanım açık değil. En kısa sürede açmak istiyorum aslında. Buraya plaj dekorasyonlarımı koymak istiyorum. Çünkü burası ekstra bir keyfi yani. Bu etraf da öyle. Yani makinalarınızı koyduğunuz zaman boş alan olduğu sürece koyabilirsiniz. Şimdi buradaki barınak alanı nasıl açılır? Tek tek hepsini açmamıza gerek yok. Bir tane kasaba yoluna, yani şuradaki gördüğünüz üzere yolu uzanması için buradaki sadece şunu açmamız gerekiyor. Yani bunu da açmanız gerekmiyor. Şimdi umarım yanlış değildir bu arada. Diğer hesabımda açalı bayağı bir zaman oldu. Ama benim bildiğim kadarıyla böyle. Şu alanı açtığımız an barınak alanı da açıyor. Şimdi sizlerle beraber aslında denemek istiyorum. O yüzden işaret kazığım ve tapumu aslında bunun için harcayacağım. Şimdi sizlerle beraber bunu genişletelim. Bunu genişlettiğim an gördüğünüz üzere hemen diyor ki eski bir vahşi hayvan barınağı, bu platformu onarman gerekiyor diyor. 5000 altın karşılığında barınak kitap standımı onarmış oluyorum. 5 dakika sonra olacak ve bizler de burada devamını göreceğiz. Şimdi hemen burayı bir temizleyelim, bir yol yapalım en azından. Güzelleştirelim. Hemen şöyle bombamıza patlatalım. Şunu da halledelim. Tamam, bu kısım bir yol haline döndü. Artık hemen şöyle bakalım. Şunu da şöyle halledelim. Burası komple boşaldı. Gelen ziyaretçilerimiz rahatlıkla bir şekilde barınaktaki hayvanlarımızı görebilirler. Şimdi hala daha geriye gidemiyorum. Neden geriye gidemiyorum? Buradaki barınak standımın açılması lazım. Daha sonrasında bize buradaki korkuluğumuz geri kalanları anlatacak. Ben de size bunlar olmaya devam ederken, bu 5 dakikanın geçmesini beklerken diyorum ki diğer hesabımdaki şey kısmını, kasaba alanını göstereyim. Orada bakalım ne kadar ilerletmişiz kendimizi. Hemen şöyle geçiyorum diğer hesabıma.
Şimdi burada mesela benim derbide aldığım kısım bu. 5 yerli ziyaretçiye tam hizmette bulun. Neden böyle bir şey istedim? Çünkü hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu anda boşta olan hiç ziyaretçim yok. Bekleyen de yok. Hizmet alanlar bu şekilde. Zaten burada teker teker görebiliyorsunuz. Benim belediye binam 6. seviyedeymiş. Ve burada mesela ben hemen kişisel trenimde 4 tane alan olduğu için 4 tane şu görünümlü işte beyefendiyi ağırlıyorum. Şu anda mesela şeyde de bulunuyor. İşte bakkalda da bulunuyor. Burada gördüğünüz üzere hediye dükkanında da bulunuyor. 4 tanesi burada hizmet alıyor. Burada hazır kısımda da bekleyenlerim var. Burada da bir tanesini şu kısma tıklayıp ödülü topla dediğimde otomatik burada 1 olacak. Ben dediğim gibi yani derbiler başlamadan önce hazır ediyorum. Şu an benim kişisel trenimde işte 13 tane ziyaretçiye hizmet et görevini tamamladım. Daha sonrasında da dedim ki 5 tane de bundan bir halledeyim. Daha sonrasında tekrardan ziyaretçi kapasitem dolu olduğu için ve buradaki ziyaretçilerim hazır olduğu için bir tane daha kişisel tren görevini bitireceğim derbide. Bu şekilde hallettim yani. Buradaki hazırları bekletmemin sebebi derbide kullanacak olmam. Ve burada işte boşta tümü bekleyenler kısmını zaten görebiliyorsunuz. Burada üzerine tıklamamamın sebebi eğer tıklarsam görevlerden feragat etmiş olacağım. Aslında şu anda bir tanesine tıklayabilirim. Çünkü buradaki hizmet etmesi gerekenlerden 4 tanesi hizmet alıyor. Bir tanesini zaten tıklayacağım. Şimdilik bir tanesini şöyle bak şuna tıklayabilirim. Burada mesela hepsinde gözükmüyor. Her zaman barınağa uğramayabiliyorlar. Bu kısımda barınak işareti var. Diyor ki ben senin tüm binalarından hizmetlerini alacağım ve daha sonrasında barınağa uğrayıp sana hediye bırakacağım demek oluyor bu işaret. Buradaki ödülü topla dediğimde hem bana ödül vermiş oluyor hem de barınağıma uğrayacak. Ben de buradaki derbi görevimi tamamlamış olacağım. Mesela burada zürafaya bakmak istiyormuş. Az önce yukarıda gösterdi. Her hayvan bende olmayabiliyor. Buradaki ödülümü de topladım. İşte dediğim gibi ben buradaki mesela plaj kısmını açmadım. Hemen şöyle şöhret puanım da yansıdı. İnsanlar benim hesabıma girip de kasaba alanıma girip de benden ziyaretçi aldığında da bana işte şöhret seviyesi yükseliyor. Buradaki gördüğünüz gibi tüm makinalarımı aldım. 14. şöhret seviyesindeyim. Yani ne kadar şöhret artarsam artayım herhangi bir şey gelmiyor artık. Tüm buradaki alanlarımı açtım. Dekorasyon kısımlarımı koydum. İşte böyle değişik bir şeyler yapmak istedim. İleriki seviyelerde veya ileriki bölümlerde eğer isterseniz kasaba alanını dekore edebiliriz.
Hemen şöyle bakıyorum. Mesela burada bir oturma alanı yaptım gelen ziyaretçilere. Şimdi ben bunu mesela ağırlamıştım. Ödülünü de topladım. Gördüğünüz üzere bana hediyemi bıraktı. Barınakta uğrama olayı bu. Şimdi barınak alanını göstermek istiyorum. Hemen burada işte burada yem değirmeninde samanlarımızla ilgili böyle bir alan var zaten. Hemen yemlerini yapıyoruz. Şu anda fazla yemim olmadığı için hepsini veremeyeceğim ama böyle uyandırıyoruz. Bazen burada Farm Pass'te gördüğünüz üzere hedefler kısmında çok fazla şey olabiliyor. Mesela sezon hedeflerinde diyor ki 5 tane hayvanı uyandır. Çok rahat bir şekilde bende de dolu dolu işte fazladan, yani burada 3 tane zürafa var. Burada 2 tane var. 5. Burada da sanırım 3 tane hayvan var. 8 tane hayvanım var benim. Bu alanım bu şekilde. En arka kısımda böyle buzul çağı olduğu için benim de dekorasyonlarımı bu şekilde konumlandırdım. En arka kısmımı çok seviyorum. Her zaman bakamıyorum ama çok hoşuma gidiyor. En arka kısmını da bu şekilde dekore ettim. Yani kasaba alanını bir ara çok seviyordum gerçekten. O yüzden hala da seviyorum aslında. Bu hesabımda tamamen böyle ilerlettiğim için artık doyasıya bakabiliyorum. Bu arada bu video Cuma günü yayınlanmış olacak. O zamana kadar Farm Pass açılacak ama şu anda erkenden çektim ve daha sonrasında yayınlayacağım. O yüzden Farm Pass'e tıkladığımda 2 gün kaldı yazıyor. Sizin tuhafınıza gitmesin. Dediğim gibi bu şekilde. Şimdi benim diğer hesabımda buradaki stand yapılıyor. Mesela buradaki standa bakıyoruz. Burada bir kitapçık belirecek. Daha sonrasında işte etkinliklerde, vadi alanında ben bulmaca parçaları yavaş yavaş biriktireceğim. Aynı şekilde teknede de bir sürü bize bazen bulmaca parçası veriyor. İşte buradaki aldığım hayvanlar gözüküyor sırasıyla. İşte daha sonrasında gri yavru filin olmasına mesela az kalmış. 17 tane bulmaca parçası toplamışım. Şu anda burası kilitliymiş. Aynı tür ilk yavru hayvan açıldıktan sonra, yani buradaki kahverengi yavru hipopotam açıldıktan sonra buradaki de gri yavru hipopotam açılacakmış. Bu şekilde gördüğünüz üzere farklı farklı, yani bulmaca parçaları tamamen karışık bir şekilde yerleşiyor. Biz seçmiyoruz. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi yorumlara arkadaşlarımız yazıyor. O yüzden ben de bilgilendirmek amaçlı çekmek istedim. Şimdi diğer hesabıma gidelim. Umarım olmuştur. 4 dakika vardı en son ben çıkarken. Hemen şöyle bakalım. Evet, hazırmış. Şimdi bu alana tıklıyoruz. Zaten bizi buradaki korkuluk yönlendirecek. Dedi ki artık açıldı. Hayvanların mükemmel görünüyor. Bu alana tıklayarak görebilirsin dedi. Şimdi otomatik bize ilk hediye olarak hayvanımızı veriyor. Yani topladın diye gösteriyor. İlk hayvanın tamamlanmış oluyor diyor. Daha sonrasında da kahverengi fil için biz biriktirmeye başlayacağız. Burada da işte hepsi teker teker ilkleri açılıyor. İlkleri biz topladıktan sonra ikinci hayvanlarımızın kilidi otomatik açılıyor. Bu barınak alanı komple böyle şey, hemen şöyle baltam da yokmuş tüh.
Şunu şöyle temizleyebiliriz. Bu alana koyayım dedim. Daha sonrasında bakın mesela bu alan açıldı. Ben şimdi diğer hesabımdan kendime balta ve testere temin edeceğim. Ve bu alanı komple böyle temizleyeceğim. En azından ben de dekore edebilirim. Gördüğünüz üzere bu alanlarda böyle komple boş. Aslında yani bu kısımla ilgili böyle buradan falan da balık tutulabilirdi. Çok güzel böyle değişik bir şeyler yapılabilirdi. Veya burada barınak alanı açtığımız gibi burada da plaj alanı açtığımızda böyle daha değişik bir etkinlikler veya bir güncellemeler gelmesi çok daha güzel olurdu. Şimdi bize burada 0 TL diyor. Hemen buradan fil evini alıyorum. 4 tane fil için geçerli olabilecek bir ev. İlk filimizi aldık ve hayvanımız da geldi. Hayvanımızla ilgili bize dekorasyonlar da geliyor. Tabii ki de yem değirmeninde üretmen gerektiğini söylüyor. Hayvanlarımızın tabii ki de yemleri yem değirmeninde üretiliyor. Kasaba ziyaretçilerimiz de tabii ki de uğrayıp ödül bırakacaklarını söylüyorlar. Ve bak burada diyor zaten. Diyor ki hayvanların parçalarını açmak için derbilerden, farm pass'lerden, diğer etkinliklerden toplayabileceğimizi söylüyor. Hayvanımız da burada. İşte yem değirmeninde saman üretmemiz gerekiyor. Buğday balyası üretmemiz gerekiyor. Hemen dekorasyonlarını tabii ki de burada kullanmak zorunda değilsiniz tamamen. Diğer işte hesabınızda da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde buraya koydum. Gerçi buraya koyarsam şey olur biraz. Ziyaretçileri göremem. Neyse şimdilik burada dursun. Kasaba alanımızın barınak kısmı da bu şekilde. Nasıl açıldığını, kitapçık kısmını hem ücretlerini de görmüş oldunuz. Bu şekilde iki hesabımda da elimden geldiğince, hatta bildiğimce, yani bildiğim kadarıyla kasaba alanı nasıl kullanılıyor, ne şekilde değerlendiriliyor. Dediğim gibi mutlaka hayvanları ziyaret etmesini istediğiniz alanda, mesela bunların hiçbiri şu anda hayvanları ziyaret etmiyor. Yanında mutlaka pati izi olması gerekiyor ve pati izine tıkladığınızda sizin hayvanınız mevcut mu ona bakmanız gerekiyor. Her gelenlerdeki işte hayvanlar mevcut olmayabiliyor sizde. O yüzden bu şekilde bildiğim kısımları anlattım. Umarım sizlere de etkili olur, yardımcı olur. Bilmediğim veya yanlış bildiğim kısımlarda mutlaka yorumlarda bekliyorum sizleri. Ekstra önerilerinizi sabitlerim. Arkadaşlarımıza da yardımcı olmuş oluruz. Benim de yanlış bir şey bildiğim varsa mutlaka sizler de beni de bilgilendirmeyi unutmayın. Videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve fikirleriniz için sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.